Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için efendim Şubat ayının ikinci yarısına özel şöyle genel bir kahve falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız, gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda. Ve yine bu süreçte sizlere daha iyi rehberlik sunabilmek adına mini de bir tarot açılımı oluşturmak istiyorum. Ben kartlarımı siz sevgili koçlar için karıştırıyorum. Fakat lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Olun ki daha iyi bir rehberlik sunabilelim sevgili koçlar. Bu arada sizler bana kişisel olarak ulaşabilirsiniz. İster ilişkinizle ilgili, ister işinizle ilgili, ailenizle ilgili benden açılım alabilirsiniz. Bunun için yapmanız gerekense WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek efendim. Her ikisi de şu anda gördüğünüz gibi tam karşınızda duruyor. Son kartımızı da çektik. Dediğim gibi fal yorumumdan sonra sizler için yorumlayacağım. Önce fincanla başlıyoruz. Herkes hazırsa Şubat ayının ikinci yarısına özel kapattığım fincanımı hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek siz koçlar için açtım efendim. Hemen anlayan arkadaşlar şöyle bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Ee, bu arada bazen yorumlarda okuyorum siz fincanı veya tabağı yorumlarken biz neden görmüyoruz diye. Şimdi bu sebeple <laughs> göremiyorsunuz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ekranda parlamalar olabiliyor, bulanıklaşmalar olabiliyor. Dolayısıyla daha e, güzel yorum yapabilmek adına fincanı elime almayı tercih ediyorum. E, ama anlayan arkadaşlar için de mutlaka bir gösteriyorum zaten. Yeri gelmişken de bu eleştiriye de bir cevap vermek istedim. Şimdi fincanınıza geçecek olursam Şubat ayının ikinci yarısına özel kapattığımı söylemiştim. Bakın bir hedef var. Ee, yani adeta belki de şöyle hani Mart gelmeden şu işi halletmem lazım dediğiniz bir durum var ve siz o hedefe doğru koşarak gidiyorsunuz ve bu neyse yani Mart ayı gelmeden benim e, iş hayatınızla ilgili olabilir, özel hayatınızla ilgili olabilir, aile durumunuzla ilgili olabilir. Benim halletmem gereken e, bir konu var ve ben onu halletmeliyim dediğiniz şey her neyse hallediyorsunuz. Yani gözünüz aydın bu anlamda. E, o hedefe yani Mart ayı gelmeden kendinize koymuş olduğunuz hedefe ulaşıyorsunuz sevgili koçlar. Bu e, çok net ve çok güzel bir şekilde çıkmış. Bunun yanı sıra bakın birinin gözü sizin üzerinizde ama bu böyle hani beni çekemiyor, kıskanıyor gözünden ziyade sizi beğenen, sizi Size imrenen ya da sizin hayatınızı merak eden biri gibi. E, bu eski eş olabilir, eski sevgili olabilir, böyle hali hazırda ayrılmış olduğunuz kişi olabilir ama hala gözü üzerinizde ya da e, görüşmediğiniz bir e, dostunuz olabilir ama sizi merak ediyor, gözü üzerinizde, ne yaptığınızı, e, ne ettiğinizi merak ediyor. Yani bu böyle hani kem göz gibi değil de dediğim gibi daha çok sizi merak eden birinin varlığı var ve e, bir şekilde sizinle hala ilgileniyor. Bu kişiyle ilgili bir e, önünüze bir e, işaret çıkabilir. Yani fark edebilirsiniz. Fark etmediyseniz bile şimdiye kadar e, hala gözün üzerinde olduğunu fark edebilirsiniz yine bu süreçte sevgili koç burçları. Ve burada böyle hani ilmek ilmek dokuduğunuz deriz ya, böyle çok emek verdiğiniz, ilmek ilmek dokuduğunuz şey, işinizle yine ilgili olabilir, ilişkinizle ilgili olabilir, bir e, sıkıntı vardır işinizde ama siz hani uzun zamandır ciddi emek veriyorsunuzdur. Artık o vermiş olduğunuz emeğin karşılığını almaya başlarsınız. Ya da ilişkinizde bir problem vardır. Uzun zamandır e, ilmek ilmek dokuyorsunuzdur bazı şeyleri. Artık bunun karşılığını alırsınız. Yani emek verdiğiniz e, şeyin de artık o her neyse karşılığını alma zamanı diyor burada bize fincanımız. Bu da çok güzel çıkmış. Bu anlamda da sizler adına gerçekten mutlu oldum sevgili koçlar. Bir hastanız varsa bakın burası çok güzel, çok önemli. Ee, ya da kendiniz hasta hissediyorsanız, rahatsızsanız ya da bir yakınınız varsa böyle hasta olan, rahatsız olan, e, iyileşme süreci başlıyor. Yani bu sizseniz de böyle, bir yakınınızsa da böyle. E, kendinizde böyle e, bir rahatsızlık hissediyorsanız, korkuyorsanız korktuğunuz gibi bir şey olmadığını öğreneceksiniz ya da e, tedavi görüyorsanız tedaviye cevap vereceksiniz ya da dediğim gibi bir yakınınız sağlıkla ilgili e, bir mücadele halindeyse güzel gelişmeler onunla ilgili duyuyorsunuz yine Şubat ayının ikinci yarısında sevgili koçlar. Hemen şimdi tabağa geçiyorum efendim. Tabak akarken şekillerin meydana çıkmasını beklerken yine her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışı yapmamız mümkün değil. Bunu da her defasında söylüyorum. Bu sebeple lütfen diyorum ki <laughs> bilen arkadaşlar yükselen burçlarını ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu da önemli bir ayrıntıdır. Artık eski aboneler bundan sıkıldılar biliyorum ama aramızda günden güne yeni arkadaşlarımız katılıyor. O sebeple her defasında tekrar ediyorum. Şimdi bu arada tabakta gördüğünüz gibi aktı. Bütün şekiller meydana çıktı. Hemen kendi gördüklerimle başlayacağım. Bakın büyük bir kısmet var. Hani deriz ya deve yüküyle bir kısmet geliyor diye. Gerçekten büyük bir kısmetiniz var sevgili koçlar. Ee, Bunu manevi bir kısmete de yorabilirim, maddi bir kısmete de yorabilirim. Siz ihtiyacınız olan neyse ona yorun. Beklediğiniz bir para varsa miras, nafaka, tazminat e, gelir. Birinden alacaklıysanız öder. E, yeni iş kapıları açılabilir. İşsizseniz güzel bir iş bulabilirsiniz. E, ama manevi olarak yoracak olursak, hayatınızda kimse yoksa, kalbiniz boşsa bunu bir aşka da yorabilirim. E, sağlığa da yorabilirim. Yani hakikaten büyük bir kısmetiniz var ve geliyor. Ee, ayak sesleri <laughs> duyuluyor hatta. Ee, ve Şubat ayı bitmeden bu kısmet inşallah sizin kapınızda olacak gibi duruyor. Şimdi hane içinde, aile içinde e, inatçı biriyle de bir mücadele haliniz var. Bir konuda inatlaşıyorsunuz birisiyle. <laughs> Burada e, tabii koçlar da inatlarıyla meşhurdur ama karşınızdaki insan da belli ki e, inatçı biri. Böyle bir zıtlaştığınız, e, inat ettiğiniz bir durum var. Kazanıyorsunuz. Yine kazanan taraf sizsiniz ama zaten e, konunuzda da haklı gibisiniz. Bu aile içinden biri, göbek bağınızla ilgili biri. E, inadınızı yapıyorsunuz ama bu sefer değiyor. Dediğim gibi kazanıyorsunuz ve konunuzda da zaten haklı görünüyorsunuz. Ee, çok laf var, çok söz var, çok dedikodu var. Ee, bazı dedikoduların içine siz de çekilmek istenebilirsiniz. Buna karşı dikkatli olun. Yani örneğin çalışıyorsanız iş yerinizde bir dedikodu furyası var. Ee, girmemeye çalışın. Hani sonradan kabak başınıza patlasın istemiyorsanız hakikaten yorum bile yapmamaya çalışın. Ya da böyle aile içinde, sülale içinde bazı dedikodular dönebilir. Ee, bazı konuşmaların içine dediğim gibi siz de çekilebilirsiniz. Çekilmek istenebilirsiniz. Buna düşmeyin. E, etrafınızda çünkü şu anda böyle bir dedikodu furyası var. Sizin için de yapılan konuşmalar var ayrıca. Ee, yine sizin yanınızda yapılan bazı konuşmalar da var. Dikkatli olun. Ee, bu konuda kendinizi e, daha böyle yani temkinli olun, onu söylemeye çalışıyorum. Hani bir şey söylersiniz, bambaşka bir yere çekilebilir. Sonra kim söyledi, o söyledi diye işler dönüşebilir. Güzel de bir haberiniz var ayrıca. Son olarak bundan da bahsedip hemen bitireceğim. Güzel bir haber bu. Parayla ilgili yine bir haber gibi duruyor. Varsa böyle beklediğiniz bir haber, e, parasal bir haber, o haberi inşallah Şubat ayı bitmeden alıyorsunuz sevgili koçlar diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında yine sizler için, sizlere daha iyi bir rehberlik sunabilmek için benim de bir tarot açılımı oluşturmuştum. Şimdi kartlarınızı elbette açacağım ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunacağım sevgili koçlar. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Çünkü böyle videoların devamında benim en büyük motivasyon kaynağım sizlerin beğenileri ve yorumları efendim.
Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek kartlarınızı da açmaya başladım. Bakalım kartlar bize ne anlatacak? O gizli düşmanlarla ilgili ciddi bir uyarı var. Ee, evet yani şimdi bakın sevgili koçlar, e, tabakta da söyledim yani bir dedikodular vesaireler var. Burada da gizli düşmanla ilgili uyarılar var. Yani yüzünüze gülen ama arkanızdan iş çeviren insanlar var gibi görünüyor etrafınızda. Her şeyden önce onunla ilgili bir uyarı var. Hatta e, dedim ya bazı konuşmaların içine çekilebilirsiniz. Sonradan kabak sizin başınıza patlayabilir. Belki de bunu yapmak isteyen insanlar, e, yani çok bilinçli bir şekilde yapmak isteyen insanlar var. Aman diyeyim. E, siz istekleriniz konusunda, hedefleriniz konusunda kararlısınız. Ama bu etrafınızdaki gizli düşmanlar enerjinizi de sömürüyorlar. Bilginiz olsun. Belki sizi yanlışa yönlendirmek isteyen birileri olabilir. Ee, bir şekilde enerjinizi kullanan, yani negatif olarak size salgıladığı enerjiyle sizi aşağıya çeken insanlar olabilir. Bunlara karşı dikkatli olun. Çünkü siz kendinizden aslında eminsiniz, yapmak istediklerinizden eminsiniz ama zaman zaman küsüyorsunuz o duruma. Yani örneğin bir hedefiniz var. Örnek, örnek veriyorum. Tamamen örnek veriyorum şu anda. Bir araba almak istiyorsunuz. Bunun için çabalıyorsunuz ama etrafınızda e, negatif anlamda size kafanızı şişiren tabiri caizse kişiler var. E, bu sebepten dolayı o araba alma işine zaman zaman bir sıcak bakmıyor gibi e, oluyorsunuz. Yani bu dediğim gibi araba benim verdiğim bir örnek. E, bu bambaşka bir şey de olabilir. Siz kendi hayatınıza göre değerlendirin bunu. E, yani bir şekilde sizi vazgeçirmeye çalışıyorlar bazı şeylerden. E, yapmayın. Yani kimsenin bu oyununa düşmeyin. E, hissel olarak biraz böyle kendinizi bir içine kapanık bulabilirsiniz bu süreçte. Çok böyle e, daha aktif bir insanken daha sakin bir insan haline dönüşebilirsiniz. E, hatta dönüşmeniz gerekir. Yani daha içinizde yaşayın diyor bazı şeyleri kartlarımız. Planlarınızdan kimseye bahsetmeyin açıkçası. Dengelemek istediğiniz şeyi de hayatınızda maddi ya da manevi e, yine bu süreçte dengeleyeceksiniz, başaracaksınız. Ama dediğim gibi planlarınızdan kimseye bahsetmeyin. Çünkü sizi e, o planlara karşı küstürüyorlar ve enerjinizi emiyorlar gibi görünüyor sevgili koçlar. Dilerim ki anlatmak istediğimi e, anlatabilmişimdir sizlere. Ve tabii ki hayatınıza az da olsa e, dokunabilmişimdir. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum efendim. Ve tabii ki sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.